Emeklilikte yaşa takılanlar doğum borçlanması ile ilgili hazırladığım videomu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi kadın sigortalılar doğum borçlanmasını sadece sigortalı çalışmaya başladıktan sonra yaptıkları doğum üzerinden yapabiliyorlar doğum borçlanmasını. Şimdi bu bir mağduriyet içeren bir durum olduğunu düşünüyorum. Çünkü doğum borçlanmasını yapmak için doğum yapan kadının, bayanın sigortalı olma şartı var. Yani sigortalı olmadan önceki doğumun hiçbir şekilde borçlanabilme şansı yok. Buradaki sistemin de mantığında askerlik borçlanması mantığında olması gerektiğini düşünüyorum. Yani askerlik borçlanmasını siz sigorta girişinizden önce yapmış olsanız dahi borçlanabiliyorsunuz ve bu borçlanma sizi geriye dönük olarak sigortalılık başlangıcınızı etkiliyor askerlik borçlanmasında. Yani bu kapsamda bu şekilde yapıp belki birçok kişi EYT kapsamına girecek. Onun için doğum borçlanmasının da bu mantıkta olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bu doğum borçlanması ilk olarak 5510 sayılı kanunla 2008 yılında uygulanmaya başlandı. Bu uygulamayla beraber borçlanılabilecek çocuk sayısı 3'e çıkartıldı ve çocuk başına da 2 yıl borçlanma süresi getirildi. Bu daha önceki uygulamada SGK ve Bağkur vardı. İşte bu 2008'den işte 41C emekli sandığı da buna dahil edildi daha sonra. İlk başta SGK ve Bağkur için 2 çocuğa kadar borçlanma söz konusuydu. Bu tabii ki daha sonra 3'e çıkartıldı ve 4 Taksim 1C emekli sandığı statüsünde yer alan kadınlar da bunlar da bu uygulamaya tabi tutulmaya başlandı. Şimdi mevcut kanuna göre doğum borçlanması sigortalı çalışmaya başladıktan sonra doğan çocuğun yaşaması koşulu ile doğumdan sonra boşta geçen sürelerin 2 yıla kadar olan kısmı için yapılabiliyor.
Tabii ki burada doğan çocuğun yaşaması da söz konusu. Şimdi boşta geçen süreden kasıt olarak kadın sigortalının doğum izni, ücretsiz izin veya çalışmayı bırakma gibi sebepler ile doğum sonrası herhangi bir işte çalışmaması, sigorta primlerinin ödenmemesi gerekiyor. Doğum borçlanmasının koşulları nelerdir? Şimdi sigortalı kadının doğum nedeniyle çalışamadığı 2 yıllık süreyi borçlanabilmesi için doğumdan önce hizmet akdi kapsamında çalışanlar için sigortalılıkların tescil edilmiş ve adına prim bildirilmiş, tahakkuk etmiş olması. Yani doğumdan önce doğum yapan kadının sigortalılık başlangıcının başlaması gerekiyor. Yani sigortalı olması gerekiyor. Sigortalı olmadan önceki doğumları kesinlikle borçlanamıyorsunuz. Zaten burada ortaya çıkan mağduriyet de bu. Yani videomun başında söylediğim gibi askerlik borçlanması mantığında düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum doğum borçlanmasının. 2019 ya da 2020 yılı olması lazım. Böyle bir çalışma masaya gelmişti iktidar tarafından. Ama tabii o çalışma ondan sonra ne oldu, ne bitti? Onunla ilgili de bir haber ortaya çıkmadı daha sonra. Ama böyle bir çalışma vardı. Böyle talepte olanlar vardı. Talebi olanlar vardı. Dediğim gibi sigortalı olmadan önce doğum borçlanması yapma şansınız yok. Bunu bir kez daha söyleyelim. Şu anki mevcut kanun ve yönetmelikler çerçevesinde. Şimdi kamu görevlisi kapsamında sigortalı sayılanlar için sigortalılıkların tescil edilmiş olması, kadın sigortalının doğumdan önce çalışmaya başlayarak sigortalılık şartını yerine getirmesi, doğumdan sonra borçlanacak süre içerisinde adına prim ödenmemesi, borçlanacağı sürede çocuğunun yaşaması gerekmektedir. Şimdi sigortalı kadının doğumdan sonraki 8 haftalık çoğul gebelik halinde ise 10 haftalık süreleri doğuma 3 hafta kalıncaya kadar çalışması halinde doğum sonrası istirahat süresine eklenen süre dahil toplam istirahat süresi ile birlikte toplam 2 yıllık süreyi borçlanabiliyor. Yani Doğumdan sonra hemen başlıyor bu 2 yıllık süre. Kadın sigortalılar doğum nedeniyle çalışamadıkları en fazla 3 defa olmak üzere ikişer yıllık sürelerini borçlanabiliyorlar. Bu da 6 yıla tekabül ediyor. İşte o da 2160 gün yapıyor. Yani şimdi bir kadın sigortalının işte 6 yıllık, yani 3 çocuğu olduğunu düşünün. 6 yıllık borçlanma yaptığını düşünün. Şimdi bugün 69 liradan hesaplıyorsunuz. Yani 1 Temmuz 31 Aralık arası. Ya bunu 2160 ile çarpmanız lazım. Bu da işte 170 bin, 180 bin civarında bir paraya denk geliyor. Yani ciddi bir paraya denk geliyor. 6 yılı borçlandığınız durumda. Yani böyle de bir durum söz konusu. 3 çocuğunuz varsa ikişer yıl olmak üzere 6 yıl borçlanabiliyorsunuz. Tabii ki gene kural şu. Bu çocuklar 3 çocuk da doğumdan sonra doğmuş olması gerekiyor. Bunun Türkiye şartlarında pek de mümkün olduğunu söylemek zor. Şöyle bir çocuk evet, iki çocuk da belki biraz ama 3 çocuk, yani çalışan kadınların 3 çocuk doğurup bunları borçlanabilmesi pek de mümkün görünmüyor şu anki mevcut sistemde. Çünkü yani bir çocuk, iki çocuk tamam ama 3 çocuk, yani bu 2160 günün de sanki çıkarılmak için çıkarılmış bir kanun olduğunu da söylemek mümkün. Yani uygulamaya bakın, uygulamada etrafınıza bakın, yani yüzde kaç? Yani çünkü çalışan bir bayanın siz çalışma zorunluluğu getiriyorsunuz. Çalışan bir bayanın diyelim ki bu süreler işte doğumdan dolayı bir şekilde ayrılmak zorunda kaldı, çalışmadı, etmedi. Ya bunun pek de bilmiyorum uygulamada mümkün olduğunu söylemek zor. Doğum borçlanması talebinde bulunan kadın sigortalıların doğum yaptığı tarihten sonra adına primi ödenmiş süreler borçlanma hesabında dikkate alınmaz. Prim ödenmiş süreler 2 yıllık süreden düşülerek kalan süre borçlandırılacaktır. Böyle de bir durum var. Yani misal o çocuk, işte çocuğu doğurdunuz, ilk çocuğunuzu, ama belli bir süre adınıza prim yattı. Diyelim ki 2 senenin işte 7 ayı yattı. Geriye kaldı işte 2, 7, 24 ay, 17 aylık. O 17 ayı da borçlanabiliyorsunuz. Yani paket gibi değil. Hani 2 yılı borçlanmanız lazım diye bir şey yok. Yani Yatan kadar olan süreyi düşüp aradaki o 2 yıllık sürede hani işte boşta kaldığınızı düşünün. O kadar süreyi borçlanabiliyorsunuz. Şimdi doğum borçlanması yapılacak sürede çocuğun vefat etmesi halinde ise vefat tarihine kadar olan süreler borçlanılabilir. İlk doğumunu yaptıktan sonra 2 yıl dolmadan ikinci doğumunu yapan kadın sigortalı ilk doğumdan ikinci doğuma kadar geçen süreyle ikinci doğum için borçlanabileceği 2 yıllık sürenin toplamı kadar geçen süreyi borçlanılabilir. Şimdi bunun gelelim maliyet tarafına. Şimdi doğum borçlanması 3 çocuk için ikişer yıla kadar boşta geçen süreler anlamına geliyor. Tüm sürenin borçlanılması zorunlu değil. 2022 yılın ikinci yarısında uygulanan asgari ücret üzerinden bunu düşündüğümüzde günlük rakam 69.02, asgari ücretin %32'si, yani günlük asgari ücretin %32'si anlamına geliyor. Bir çocuk için sizin borçlanma rakamınız 2 yıllık en az 49.697.28 TL, en çok 323.032.32 TL. Yani şu 49 69.02'den yatırırsanız 2 yıllık dediğimiz yani 720 gün. 323.000 ise bunun 6,5 katı. Yani en az %32, en fazla ise bunun 6,5 katı. Onun için en az 49.697.28 TL yapıyor. 2 yıllık borçlanırsanız yani bir çocuk için en çok da 323.032.32 yapıyor. Bugünkü sunumum bu kadar. Sunumumu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Faydalı olması dileğiyle dinlediğiniz için teşekkür ederim.